Merhaba arkadaşlar. Bir soruda beş soru formatına bu sorumuzda başlayacağız. Formatımız şöyle olacak. Bir tane sorumuz olacak. Beş seçeneğimizden birinin cevap olarak vereceğiz. Daha sonra bu sorumuzu çözdükten sonra paragrafı değiştirerek diğer seçeneklerimizle birer doğru cevap haline getireceğiz. Bu şekilde kavramlar arasındaki ayrımları net bir şekilde görmüş olacağız. Sorumuzu okuduğumuzda tarih dersinde öğretmenden dayak yedikten sonra tarih öğretmeninden korkmaya başlayan Hakan, ertesi gün tarih öğretmenini kimya öğretmeniyle birlikte görmüş ve kimya öğretmeninden de korkmaya başlamıştır. Şimdi burada tarih öğretmeninden korktuktan sonra kimya öğretmeninden de korkmaya başlaması hangi kavramla açıklanır diye bize soruluyor. Şıklarda birbirine yakın bizim karıştırabileceğimiz ifadeler veriliyor. Üst düzey koşullanma, Garcia etkisi, genelleme, birleşik koşullanma ve ön koşullanma şeklinde. Şimdi sorumuzu çözecek olursak, tarih dersinde öğretmenden dayak yedikten sonra öğretmenden korkmaya başlıyor. Daha sonra bu tarih öğretmeni kimya öğretmeniyle birlikte görüyor ve kimya öğretmeninden de korkmaya başlıyor. Şimdi olayı bir çözümleyecek olursak, tarih öğretmenine karşı olumlu olumsuz herhangi bir duygusu yoktu bu çocuğun. Fakat bir gün derste tarih öğretmeni nötr uyarıcıyken dayak atınca dayak doğal uyarıcıdır. Çocuk dayağa karşı korku tepkisini gösteriyor. Bu olaydan sonra artık tarih öğretmenini gördüğünde Hakan korkmaya başlıyor. Buna birinci dereceden koşullanma, yani klasik koşullanma adını veriyoruz. Paragrafın devamında tarih öğretmeninin yanında, yani tarih öğretmeniyle birlikte kimya öğretmenini görünce kimya öğretmeninden de korkmaya başlıyor. Şimdi kimya öğretmeninden korkması hangi kavramla açıklanır? İkinci dereceden koşullanmayla. Yani bunun diğer adı olan üst düzey koşullanmayla açıklanır. Demek ki üst düzey koşullanmada biz önce bir uyarıcıya koşullanırız. Daha sonra yanındaki diğer uyarıcıya da aynı tepkiyi gösteririz. Bir anlamda duygu bulaşması durumu yaşanmış olur. Şimdi paragrafı değiştirdiğimizi farz edelim. Böyle bir paragraf gelseydi. Tarih ve kimya öğretmeni arama yapmak için sınıfa girmiş. İki nötr uyarıcı aynı anda ortama dahil oluyorlar. Ve üzerinde sigara yakaladıkları Hakan'ı tarih öğretmeni dövmüştür. İki nötr uyarıcı ile birlikte ortama bir de doğal uyarıcı verildi. Bu olaydan sonra Hakan tarih öğretmenini gördüğünde de kimya öğretmenini gördüğünde de korku tepkisi gösteriyorsa bunu hangi kavramla açıklayacağız? Şimdi baktığımız zaman tarih ve kimya öğretmeni nötr uyarıcıyken sınıfa girdiler ve dayak attı tarih öğretmeni. Yani iki nötr uyarıcının yanında bir de dayak doğal uyarıcısı verildi. Bu olaydan sonra Hakan tarih öğretmenini gördüğünde de korku tepkisi gösterdi. Kimya öğretmenini gördüğünde de korku tepkisi gösterdi. Yani iki nötr uyarıcı aynı anda doğal uyarıcıya dönüşmüşse, koşullu uyarıcıya dönüşmüşse cevabımız birleşik koşullanma oluyor arkadaşlar. Yani burada iki nötr uyarıcının aynı anda doğal uyarıcıya, koşullu uyarıcıya dönüşmesine baz almamız gerekiyor.
Paragrafı değiştirdik. Kantinden tost almaya giden Hakan, tarih ve kimya öğretmenini çay içerken görmüştür. Nokta. İki nötr uyarıcıyı başlangıçta gösterdik. Daha sonra derste tarih öğretmeni dayak atınca tarih öğretmeninden korkmaya başlamıştır. Ama ortamda kimya öğretmeni var mı? Yok. Hakan ertesi gün okula gelirken kimya öğretmenini de görmüş, ona karşı da korku tepkisi göstermiştir. E şimdi tarih öğretmeniyle bir yaşantı geçirdi fakat kimya öğretmeninden de korkmaya başladı. Neden? Daha önce tarih öğretmeni ile kimya öğretmeni birlikte görüldüğü için. Paragrafta şuradan yakalayacaksınız bakın. İki nötr uyarıcı size boşu boşuna yan yana verilmiyor. Hakan'ın herhangi bir tepkisi var mı? Yok. Kantinde onlar yemek yiyorlardı, çay içiyorlardı. Daha sonra derse girdiğinde bir uyarıcıyı dışarıda bırakıyoruz kimya öğretmenine. Tarih öğretmeni Hakan'a dayak atıyor ve Hakan tarih öğretmeninden korkmaya başlıyor. E şimdi kimya öğretmeninden korkması için aslında bir gerekçe yok. Fakat ertesi gün kimya öğretmenini gördüğünde de ona da korku tepkisini gösteriyor. Sebebi en baştaki şu ön yaşantıdan dolayı. Demek ki böyle bir ön yaşantı veriliyorsa cevabımız ön koşullanma oluyor arkadaşlar. Paragrafı değiştirdik. Derste tarih öğretmeninden dayak yiyip korkmaya başlayan Hakan ilerleyen günlerde bütün öğretmenlerden korkmaya başlıyor bakın. Yani bir uyarıcıya koşullanıyor, daha sonra benzerlerine de aynı tepkiyi gösteriyor. Tarih öğretmeninden dayak yedi ve korkmaya başladı. Bu olaydan sonra kimya öğretmenini gördüğünde de korku tepkisi gösteriyor. Resim öğretmenini, müzik öğretmenini, biyoloji öğretmenini gördüğünde de korku tepkisi gösteriyor. Demek ki biz bir uyarıcıya koşullanıp da benzerlerine de aynı tepkiyi gösteriyorsak cevabımız genelleme oluyor. Paragrafı yine değiştirdik. Derste tarih öğretmeninden dayak yiyip korkmaya başlayan Hakan ilerleyen günlerde tarih kitaplarını gördüğünde de tarih içerikli diziler izlerken de tedirgin olduğunu e, fark etmiştir. Şimdi tarih öğretmeninden dayak yiyip korkmaya başladı. Fakat bir kitap tarih öğretmenine benzemez bakın. Ne yapar? Tarih öğretmenine hatırlatır ya da çağrıştırır. Veya dizi tarih öğretmenine benzemez. Bir diziyle insan birbirine benzemez zaten. Ne yapar sadece? Çağrıştırır. Demek ki bir çağrıştırma, bir hatırlatma durumu varsa cevap Garcia etkisidir. Şöyle özetleyecek olursak, genelleme diyorsa bir uyarıcıya koşullanırız, benzerlerine de aynı tepkiyi gösteririz. Benzerlik kavramını yakalayacaksınız. Garcia etkisinde bir uyarıcıya koşullanırız, o uyarıcıyı hatırlatan ve çağrıştıran diğer uyarıcılara da aynı tepkiyi gösteririz. Üst düzey koşullanmada bir uyarıcıya koşullanırız, yanındaki uyarıcılara da aynı tepkiyi gösteririz, duygu bulaşması yaşatırız. Birleşik koşullanmada aynı anda birden fazla nötr uyarıcı koşullu uyarıcıya dönüşür. Ön koşullanmada iki nötr uyarıcı önceden herhangi bir doğal uyarıcı olmadan bir yaşantı geçirilmesi paragrafta bize verilir arkadaşlar. Görüşmek